Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Turkcell'de avatar değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Appstar uygulaması telefonunuza indirdikten sonra uygulamaya giriş yapıyoruz. Karşımıza çıkan pencereden kullanıcı sözleşmesini kabul ederek telefon numarasını giriyorsunuz. Tabi Appstar uygulaması indirmeniz gerekiyor. İndirdikten sonra bu işlemleri yapıyorsunuz. Gelecek olan doldurulma mesajını gelerek uygulamanın ana ekranına ulaşıyoruz. Ana sayfa bölümünde alt kısımda yer alan profil fotoğrafınızın olduğu alanı tıklıyorsunuz. Açılan ekran üzerinden ise operatör isim ayarı bölümüne e, istediğimiz ismi yazıyoruz ve onaylıyoruz. on beş karakter sınırı vardır. Bu şekilde Turkcell yazısının Turkcell avatarını rahatlıkla değiştirebilir. Herhangi bir sorunda beş yüz otuz iki Turkcell müşteri hizmetlerini arayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.